Değerli arkadaşlar, bu pul P T T'nin iki bin yirmi beş yılında sattığı resmi pul fiyatı iki yüz on T L. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. En büyük para birimimiz. Para pul oldu. Bakın para pul oldu. Bu para bunu alamıyor. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Maalesef parayı pul ettiler. Biraz sonra Mehmet Şimşek'e bunu göstereceğiz. Paranın ne hale geldiğini hep beraber göreceğiz. Maalesef tedavülde olan iki yüz T L iki bin dokuz yılında üç çeyrek alıyordu. üç çeyrek alıyordu. Şimdi çeyreğin yanına yaklaşamıyor. ellide birini alamıyor. Bu para çıktığı zaman, geçen sene buraya geldiği zaman Mehmet Şimşek dokuz dolar ediyordu. Bakan olduğu zaman şu, şu anda beş dolar etmiyor. Maalesef Türkiye kötü yönetim sayesinde paramızın pul olduğu, pasaportumuzun itibar görmediği, hiçbir Avrupa ülkesinde almadığı bir dönemi yaşıyor. Kötü yönetim, kötü yönetim Türkiye'nin itibarını yok etti. Şeref olan, bir ülkenin şerefi olan para pul, pasaport yok. Türkiye'nin geldiği hal bu. Unutmuş olabilirsiniz bu sözlerinizi size bir hatırlatalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız efendim? İyi misiniz? Ayrıca Sayın Bakan, bu postanenin basmış olduğu iki yüz on T L'lik bu para, bu para en büyük paramız. Bunu alamıyor Sayın Bakan. Bilginiz olsun. Paramız pul oldu. Kemer sıkarak, reel ekonomiye geçerek yapmış olduğunuz birçok birikim bir gecede yok oldu gitti Sayın Bakan. Bir gecede yok oldu gitti. Bakın siz önemli bir danışmandınız. Daha önce bu ara verdiniz. Sanırım yatırım danışmanıydınız. Şimdi Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Hukukun olmadığı, TÜSİAD Başkanı'nın önemli iş adamlarının sabaha karşı gözaltına alındığı, gazetecilerin cezaevinde olduğu, iş adamlarının cezaevinde olduğu, milletin malına çöküldüğü bir ortamda size danışanlar Türkiye'ye yatırımı tavsiye eder misiniz? Elinizi vicdanınıza koyun, cevap verin. Bakın değerli arkadaşlar, o kadar oldu ki bakın bizim kültürümüzde, bizim adetlerimizde aileye sataşılmaz. Bakın ne olursa olsun aileye sataşılmaz. Ya Allah aşkına bakın, kira geliri ve emekli maaşıma el konuldu mağdurum diyor. Bunu kim diyor? yetmiş yıllık ticaret yapan, inşaat malzemesi satan, müteahhitlik yapan Hasan İmamoğlu söylüyor. Tüm mal varlığına el konulmuş, kredi kartı kullanamıyor, simit alacak kredi kartı yok bu insanların. Aileye sataşır mı? Ayıptır ya. Bakın Dilek İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nun eşi. Diplomatik pasaportu iptal edildi. Sayın Bakan bakın bu, bu hepinizi ilgilendiriyor. Bakın bu hepinizi ilgilendiriyor. Geçmişte bu memleket neler gördü neler. Genelkurmay Başkanı terör örgütü üyesi olduğu, terör örgütü lideri olduğu iki ağırlaştırılmış müebbet aldı İlker Başbuğ. Dolayısıyla bakın bu hukuk herkes, herkese lazım. Bunu da sizin vicdanınızla haber edin Sayın Bakan.
Bunu vicdanınız bu öyle bu olmaz, hakikaten olmaz. Ayıptır ya, günahtır. Keşke bakın bu enflasyon rakamlarını hesaplarken örneğin hanımefendiye sorsanız eşiniz geçen sene çantayı kaç almış, bu yıl kaç almış. Ayakkabıyı kaç almış, siz alışveriş yapıyor musunuz bilmiyorum. Zaman bulabiliyor musunuz? Deyin ki eşiniz mi alıyor size ayakkabıyı? Deyin ki geçen yıl bana ayakkabıyı kaç aldın, bu yıl kaç aldın? Geçen yıl alışverişte bir poşet gıdayı kaça dolduruyordun, bu yıl kaça dolduruyorsunuz? En çok gerçek enflasyonu kim bilir biliyor musunuz? Ne TÜİK bilir, ne Ticaret Bakanı bulur. Ticaret Bakanı'nın eşi hanımefendi sizden iyi bilir enflasyon rakamlarını. Merkez Bankası verilerine göre on yedi Ekim haftası itibariyle bankalarca açılan kredilere uygulanan ağırlık ortalama faiz oranı şöyle. İhtiyaç kredileri için yüzde altmış iki, taşıt kredileri için yüzde otuz altı, konut kredileri için yüzde otuz yedi, ticari krediler için yıllık yüzde elli iki nokta beş. Yani esnaf ve işletmeler hala yıllık yüzde ellinin üstünde faizli kredi kullanıyor. Bağkur primleri yüksek. En düşük Bağkur primi sekiz bin dokuz yüz yetmiş bir lira. Emekli maaşı on altı bin altı yüz seksen lira olduğunu düşününce bu miktar hakikaten çok yüksek geliyor. Şimdi çalışanlar çalışırken esnafımız aç, emekli olurken de aç, kal aç kalmaya mahkum. Büyük şehirlerde otuz binden fazla olan ilçelerde hizmet veren mükellefler gerçek usul kapsamına alındı. bir Ocak iki bin yirmi altıda sonra yürürlüğe girecek. Büyük şehirlerde bu kapsama giren küçük esnaf ve işletmeler K D V muafiyeti bitirecek. Tıpkı orta ve büyük işletmeler gibi aylık olarak K D V beyanını ödeyecek. Basit usulde gelir vergisi yılda bir kez ödenir. Sicim vergi ödemesi yapılmazdı. Şimdi yıllık gelir vergisine ek olarak geç vergi üç aylık olarak ödeyecek.